yüz seksen uçak, iki uçak gemisi ve zaten menzil içinde bir bombardıman filosu. Kızıldeniz'de bir tanker patlıyor, dumanlar yükseliyor. A B D artık uyarıda bulunmuyor, kilitleniyor ve yükleniyor. A B D neden en ölümcül uçak gemilerinden birini şimdi konuşlandırdı? Bu, İran'ı, A B D'yi ve dünyayı bir sonraki büyük çatışmaya sürükleyecek kıvılcım olabilir mi? Başlamadan önce lütfen aşağıda memleketinizi yazarak beni daha iyi tanımanıza yardımcı olun. bir. İran ve Husilere cesur bir mesaj. Kızıldeniz'in üzerinde şafak sökmeden yüz bin tonluk U S S Carl Vinson suyu bir bıçak gibi kesiyor. Geniş güvertesinde avcı uçakları yırtıcılar gibi kıvrılmış, motorları çalışır durumda saldırı emrini bekliyor. A B D artık sadece izlemiyor, pozisyon alıyor. Orta Doğu'daki gerilimler artarken Vinson'un gelişi bir uyarı değil, bir mesaj. Tahran ve bölgedeki vekili olan Yemen'in Husileri hedef alan bir güç gösterisi. Son aylarda Husilerin Kızıldeniz'deki ticari gemilere yönelik saldırıları arttı ve küresel ticaretin damarlarını tehdit ediyor. A B D donanmasının beşinci filosuna göre Husilerin fırlattığı insansız hava araçları ve füzeler yirmiden fazla büyük nakliye şirketinin gemilerini yönlendirmesine neden oldu. Bu da teslimat maliyetlerini artırdı ve Avrupa ile Asya'daki tedarik zinciri gecikmelerini riske attı. Küresel ticaretin yüzde on iki kadarı bu sulardan geçiyor. Bu nedenle stakes artık bölgesel değil, küresel. İran'ın gölgesi büyüyor. Batılı yetkililerden gelen istihbarat briefingleri, Tahran'ın Husilere gelişmiş silah ve insansız hava aracı teknolojisi göndermeye devam ettiğini, tehlikeyi artırdığını gösteriyor. Bu, doğrudan savaş alanına adım atmadan yürütülen tanıdık bir oyun, vekalet savaşı. Ama bu sefer Washington bu oyuna katılmıyor. Kızıldeniz artık sadece bir su yolu değil, bir cephe hattı. Ve Carl Vinson, mızrak ucu. iki. Başkan Trump'ın ultimatomu. Daha yeni başladık. Gerçek acı henüz gelmedi. Başkan Donald J. Trump otuz bir Mart iki bin yirmi beşte. Bu sözler keskin ve tartışmasızdı. Başkan Trump, Joint Base Andrews'deki bir kürsüden kameraların karşısında gözünü kırpmadan konuştu. Artık diplomasi yok. Sonuçlar var. Açıklamasından saatler önce Husilerin Bab el-Mandeb boğazı yakınında bir ticari tankere saldırdığına dair raporlar ajanslara düştü. Üç mürettebat üyesi yaralandı, ikisi ağır. Küresel nakliye bir kez daha durdu. Bu bir haftadan kısa bir süre içinde gerçekleşen üçüncü saldırıydı. The Wall Street Journal'a göre küresel navlun fiyatları şimdi yeniden yönlendirilen gemiler ve artan sigorta maliyetleri nedeniyle normalin üzerinde yüzde altmış arttı. Başkan Trump, Dışişleri Bakanlığı'nın yanıt vermesini beklemedi. Bir sınır çizdi.
İran, vekillerini silahlandırmaya, müttefiklerimizi hedef almaya ve küresel ticareti bozma faaliyetlerine devam ediyor. Bu kabul edilemez. Eğer tekrar test ederlerse derin bir şekilde pişman olacaklar. Bu, iki bin on sekizde İran nükleer anlaşmasından çekilen Başkan Trump'ın aynı başkan değil. Konuşmasından günler önce U S Carl Vinson'un konuşlandırılması bir tesadüf değildi. Bu ilk adımdı. Defense nokta gov'a göre Pentagon, Başkan Trump'ın konuşmasından sadece birkaç gün sonra bin iki yüzden fazla deniz piyadesi ve otuz uçağı stratejik pozisyonlara yerleştirdiğini doğruladı. Tahran'da İran Devlet Televizyonu konuşmayı provokasyon olarak nitelendirdi. Ancak Kudüs gücü içindeki kaynaklar savunma varlıklarının harekete geçirildiğini bildiriyor. Çünkü bir sonraki A B D hamlesinin gökyüzünden gelebileceğinden endişe ediyorlar. Lübnanlı Amerikan Michael Habib, ailesinin iki bin altı savaşında Beyrut'tan kaçtığını hatırlıyor ve o dönemde dünya liderlerinden benzer bir ton duyduğunu söylüyor. Onlar sadece sözler dediler. Sonra füzeler yağmur gibi yağdı. Başkan Trump gibi biri gerçek acının henüz gelmediğini söylediğinde bunu ciddiye alıyorum. O korku sessiz ve sabit, bölgede dalgalar yaratıyor. Petrol fiyatları bir gecede yüzde sekiz arttı. Körfez ülkeleri alarm seviyelerini yükseltti. Suudi Arabistan, güney sınırındaki Aramco çalışanlarının kısmi tahliyesini bile emretti. Başkan Trump'ın sözleri sadece İran için değildi. Onlar Husiler için de, Hezbollah için de, Amerikan gücünü test etmeye istekli olan her aktör için geçerliydi. Şimdi nükleer devi U S S Carl Vinson'a dikkat çekiyoruz. Ne taşıdığını duyduğunuzda inanamayacaksınız. Ama önce her zamanki gibi bize küçük bir teşvik olarak beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer bu bizim ilk karşılaşmamızsa güncel haberlerden haberdar olmak için takip butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. üç. U S S Carl Vinson. Bin doksan iki feet uzunluğundaki U S S Carl Vinson sadece bir gemi değil. Nükleer enerjili bir dev, çelikten oluşan bir yüzen şehir ve çoğu ülkenin tüm askeri gücünden daha fazla ateş gücü taşıyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında hizmete girmiş, sürekli olarak güncellenmiş olan Vinson, şimdi dünyanın en ölümcül uçak gemilerinden biri olarak duruyor. iki Westinghouse A dört V nükleer reaktörüyle güçlendirilmiş, iki yüz altmış bin beygir gücü üretiyor. Sınırsız menzil, Vinson'ın yakıt ikmali yapmadan yirmi yıl seyahat etmesini sağlıyor. Kendi başına Vinson, dünyanın deniz gemilerinin yüzde doksan sekizinden daha büyük ama asla yalnız seyahat etmiyor. Bir saldırı grubuyla birlikte savaş gemileri, denizaltılar ve ikmal gemilerinden oluşan bir yüzen armada ile hareket ediyor. Uçuş güvertesinde F A on sekiz Super Hornet'ler, E A on sekiz G Growler'lar ve gizli yeteneklere sahip F otuz beş J Lightning iki dahil olmak üzere doksanın üzerinde sabit kanatlı uçak bulunuyor. Her biri anında fırlatılmaya hazır hassas bir silah.
Emekli denizci Michael Tanaka, Vinson'da Pasifik'teki operasyonlarda görev yaparken sesi asla unutamayacağını söyledi. Bu diğer motorlardan farklı. Durduramayacağınız bir fırtınanın yanında durmak gibi. iki bin yirmi bir yılında aktif operasyonlarda F otuz beş J'yi konuşlandıran ilk A B D uçak gemisi oldu. Şimdi iki bin yirmi beşte tekrar küresel dikkatlerin odak noktası haline geliyor ve çatışma eşiğinde olan bir bölgeye doğru ilerliyor. İran, Husiler ve müttefikleri bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyor. Vinson geldiğinde Amerikan iradesinin ağırlığı da geliyor. Sizce tek bir gemi Orta Doğu'daki dengeleri değiştirmeye yeter mi? Aşağıda evet veya hayır şeklinde yorum yapın ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Ve füzeler havada çığlık atarken Vinson'ın karşılık vermesi gerektiğinde ne olur? Bu kalesinin neler yapabileceğini görmek isteyeceksiniz. dört. Demir savunma. Füzeler, tehlike gökyüzünden geldiğinde insansız hava araçları, kruz füzeleri veya hipersonik tehditler, Vinson irkilmez, dönüşür. Denizde bir kale. R I M yedi Sea Sparrow ile başlayalım. Dikey olarak fırlatılan, havada kilitlenen ve Mach iki nokta beş hızla, neredeyse iki bin mil hızla yaklaşan tehditlere doğru koşan bir radar güdümlü füze. Çarpma öncesi öldürmek için tasarlanmıştır ve nadiren ıskalar. Tehdit daha da yaklaştığında Vinson, Phalanx C I W S, yakın savunma silah sistemiyle karşılık verir. yirmi milimetrelik bir Gatling tabancası sanki gök gürültüsüyle beslenen bir testere gibi ses çıkarır. Bir füze çığlık atarak geldiğinde radar güdümlü çelikten oluşan bir duvarla karşılaşır. Dakikada üç bin mermi gökyüzünü kemirir. Geminin kenarlarına yerleştirilmiş robotik kuleler gibi monte edilen her Phalanx, tehditleri saniyeler içinde takip edip imha edebilir. Geminin radarı yaklaşan projeyi tespit eder. Phalanx kilitlenir ve göz kırpmanın alacağı zamandan daha kısa sürede tungsten yağmuru başlar. Sonra R I M yüz on altı Rolling Airframe Missile veya RAM var. Hızlı tepki veren bir savunma sistemi görünümünden daha akıllıdır. Isı ve radar sinyallerine yönelir, havada döner ve manevra kabiliyetine sahip tehditleri bile vurur. Geminin sensörleriyle eşleştirildiğinde Vinson'ın üzerinde üç yüz altmış derece savunma kubbesi oluşturur. Bu uçak gemisi sadece güvenle hareket etmez. Yumruk yemeyi ve anında karşılık vermeyi bilerek tartışmalı sularda seyreder. Vinson'ın savunma sisteminin hangi kısmı sizi en çok etkiliyor? R I M yedi Sea Sparrow, Phalanx C I W S veya R I M yüz on altı? Aşağıda tercihlerinizi belirtin. Sonraki bölümde gökyüzü bir savaş alanı haline geliyor. Bir gemiden doksan uçak fırlatıldığında okyanus bir savaş pisti haline geliyor. Beşinci bölümü kaçırmayın.
beş. doksan uçaklık arsenali Vinson, üzerinde doksanın üzerinde uçak taşıyor ve bu da ona hedeflere yüzlerce mil uzaktan, gündüz veya gece her türlü hava koşulunda saldırma gücü veriyor. Mızrak ucunda F otuz beş J Lightning two var. Donanmanın gizli savaş uçağı. Radar emici kaplamasıyla düşman hava sahasına tespit edilmeden sızabiliyor. Hassas güdümlü bombalar fırlatma, savaş alanı verisi toplama ve düşman sistemlerini karıştırma yeteneğine sahip. Onların yanında F A on sekiz Super Hornet'ler kükreyerek havalanıyor. Bu çift motorlu avcı uçakları filosunun işçileridir. Hız, çeviklik ve yük taşıma kapasitesi için tasarlanmıştır. Hava hava füzelerinden gemi karşıtı silahlara kadar her şeyi taşıyabilirler. İkili olarak havalandıklarında yanıcı alevler parlayarak gökyüzü gürlüyor. Arkasında E A on sekiz J Growler'lar harekete geçiyor. Bu elektronik savaş uçakları düşman radarlarını kör eder, sinyalleri karıştırır ve saldırı gücünü korur gibi uçan korumalar gibidir. Ve sonunda E iki D Advanced Hawkeye, gökyüzündeki gözler. Döner radar kubbesiyle donatılmış bu erken uyarı uçağı her yönde yüzlerce mil tarar. on beş dakika içinde Vinson birçok uçağı havaya gönderebilir ve barışçıl gökyüzünü ileri harekat hava üssüne dönüştürebilir. Herhangi bir günde uçuş güvertesi tatbikatlar, dokunma ve gidiş inişleri ve tam ölçekli görev fırlatmaları yapar. Bu sadece bir eğitim değil. Bu bir mesaj. Şimdi hazırız. Eski deniz havacısı Teğmen Komutan Drew Hayes, Vinson'dan gece havalanmanın deneyimini şöyle tanımladı. Yıldızlara fırlatılmak gibi. Bir an karanlık ve sessiz. Sonraki an yüz elli mil hızla uçuyorsunuz ve dünya arkanızda kayboluyor. Ve hiç düşündünüz mü? Bu kadar büyük bir ateş gücünün neden gerekli olabileceğini? Çünkü Husiler çatışmayı yeniden alevlendirdi. altı. Husiler, ateşi yeniden alevlendirmek. iki bin yirmi beşte Husiler ile Suudi liderliğindeki koalisyon arasında kırılgan bir ateşkes, Yemen'de neredeyse bir on yıl süren çatışmadan yıpranmış bir toprakta bir anlık sakinlik getirdi. Mart ayının sonlarına gelindiğinde her şey değişti. Gelişmiş insansız hava aracı ve füze teknolojisiyle desteklenen Husi savaşçıları, uluslararası nakliyeyi yeniden hedef almaya başladı. İlk büyük saldırıları, Bab el-Mandeb Boğazı yakınında tahıl taşıyan Singapur bayraklı bir gemiye yapıldı. Patlama, iki mürettebat üyesini yaraladı ve kontrol edilmesi saatler süren bir yangın başlattı. Dünya ticaretinin yüzde on ikisi tehdit altındayken, bu sadece bölgesel bir mesele değil, küresel bir mesele. Yalnızca yirmi mil genişliğindeki o dar su yolu, dünya üzerindeki en kritik boğazlardan biridir.
Kızıldeniz üzerinden her yıl bir trilyon dolardan fazla mal geçiyor. Bunlar arasında yakıt, gıda ve temel hammaddeler bulunuyor. Bu nedenle Husiler gemilere yeniden saldırmaya başladığında sadece metal gövdelere saldırmıyorlardı, küresel tedarik zincirlerini bozuyor, nakliye sigorta primlerini artırıyor ve Avrupa'dan Doğu Afrika'ya kadar limanlarda paniğe neden oluyorlardı. Saldırı bölgelerine yakın yaşayan aileler için kaos daha kişisel. Yemenli bir balıkçı olan Saleh Al-Jabari, Al Jazeera'ya denizdeyken patlamayı duyduğunu söyledi. Tankerden dumanların yükseldiğini gördük. Hızla geri döndük. Füzelerin kime ait olduğunu bilmiyorduk ama bunun bitmediğini biliyorduk. A B D yetkililerine göre Husiler, iki bin yirmi beşin başlarında İran yapımı insansız hava araçları ve füze bileşenleri aldı. Yaptırımlara ve ambargolara rağmen. Her yeni fırlatma ile Husiler A B D ve müttefiklerini çatışmaya daha da yaklaştırdı. Ticaretin bozulması küresel ekonomiye zarar veriyor ve bu baskının onlara avantaj sağladığını umuyorlar. Ama A B D bunu farklı görüyor. U S S Carl Vinson sadece A B D varlıklarını savunmak için değil, bu tırmanışa yanıt vermek için konuşlandırıldı. Bu Yemen Savaşı'nda sadece bir başka bölüm değil, bu bir uyanış çağrısı. Peki perde arkasındaki gerçek kim? Gölgedeki oyuncuya, Tahran'a odaklanalım. Libi, İran, gölgedeki kuklacısı. Kuzey Yemen'in yıpranmış tepelerinden Kızıldeniz'in kalabalık limanlarına kadar sürekli olarak bir isim öne çıkıyor: İran. Tahran doğrudan katılımını reddediyor ancak batılı istihbarat farklı bir tablo çiziyor. Kaçak insansız hava araçları, sofistike füzeler ve askeri danışmanlar sessizce ateşi körüklüyor. iki bin yirmi beşte A B D Savunma İstihbarat Ajansı ve İngiltere'nin M I altı tarafından yapılan ortak bir değerlendirmeye göre, İran, yılın başından bu yana Husilere gizli silah sevkiyatlarını neredeyse yüzde kırk artırdı. Bu silahlar arasında genellikle Husiler tarafından ticari gemilere ve bölgedeki A B D varlıklarına saldırılarda kullanılan Şahed serisi insansız hava araçları bulunuyor. Nasıl ulaşıyorlar? Oman üzerinden karayolları ile, Arap Körfezi üzerinden deniz yoluyla ve insani yardım olarak işaretlenmiş kargoların içinde gizlenerek. Donanım resmi işaretlerden arındırılmıştır, ancak içinde tasarım ve teknoloji İran İslam Devrim Muhafızlarına geri dönmektedir. İran bir kurşun atmadan vekillerinin konuşmasını sağlıyor. Bu, Mart iki bin yirmi beşteki bir Pentagon yetkilisinin briefinginde söylediği bir alıntı, çok şey ifade ediyor.
Gerilim bu yılın başlarında İran yapımı bir savaş başlığı taşıyan bir insansız hava aracının Cibuti'ye giden bir Britanya konteyner gemisine çarpmasıyla zirveye ulaştı. Patlama üst güvertesini parçaladı. Hiçbir ölüm yoktu ama uyarı netti. Bu sadece bir Husi kararı değildi. Bölgedeki gölge ağından daha derin bir sinyaldi. İran sessizliğinde konuşuyor. Vekiller aracılığıyla, gölgelere aracılığıyla. Ve o sessizlik giderek daha yüksek sesle büyüyor. İran, dünyadan daha yakın bir nükleer bomba sahibi olabilir mi? Bunu kaçırmak istemezsiniz. sekiz Nükleer gerilim, U S S Carl Vinson Orta Doğu'nun kalbine yaklaşırken, misyon sadece insansız hava araçları veya nakliye yollarıyla ilgili değil. Aynı zamanda İran'ın nükleer hırslarıyla da ilgili. iki bin yirmi beşte Başkan Donald Trump, İran'ın uranyum zenginleştirmesini durdurmayı ve aşamalı yaptırım hafifletmesi karşılığında daha sıkı denetimler talep eden yeni bir nükleer anlaşma önerisini açıkladı. kırk sekiz saat içinde İran Dışişleri Bakanlığı teklifi aşağılayıcı olarak reddetti ve A B D'yi ekonomik savaş açmakla suçladı. Bugün A B ve İsrail istihbaratı İran'ın en az üç nükleer başlık üretmek için yeterli yüksek zenginleştirilmiş uranyum stokladığını düşünüyor. İran, programının barışçıl enerji amaçlı olduğunu ısrarla savunsa da, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı tarafından Mart ayında yayımlanan uydu görüntüleri, Fordow yakıt zenginleştirme tesisinde yeni inşaatlar gösteriyor. İran'ın nükleer silahları yok ama yapabilir, hızlı ve gizlice. Bilim ve Uluslararası Güvenlik Enstitüsü'nden güncellenmiş tahminlere göre, İran, siyasi bir karar alması durumunda on günden daha kısa sürede ilkel bir nükleer cihaz üretebilir. Bu, müzakere için yeterli bir süre değil. Tepki vermek için bile yeterli değil. Gerilim sadece teorik değil, aktif. İsrail F otuz beşleri İran sınırına yakın keşif uçuşlarını artırdı. A B D B iki Spirit bombardıman uçakları Diego Garcia'ya yeniden yerleştirildi. Yine de kimse İran'ın bir sonraki hamlesinin ne olacağını kesin olarak bilmiyor. Ve Washington sessizliğini bozduğunda A B D bu tüm olayların nedenini ne olarak görüyor? A B D'nin tutumu, U S S Carl Vinson'ın bugün Kızıldeniz'de neden seyrettiğini anlamak için haftalar değil yıllar geriye gitmek gerekiyor. Pentagon koridorlarından Beyaz Saray'daki briefing odalarına kadar A B D yetkilileri savaş aramadıklarını, buna yanıt verdiklerini söylüyor. Kıdemli bir savunma yetkilisi durumu açıkça ifade etti. Eğer İran kaos finanse etmemiş olsaydı, gemi göndermeyecektik. Bu kadar basit.
A B D Dışişleri Bakanlığı'nın terörle mücadele raporuna göre İran, bölgedeki vekil gruplara askeri ve mali desteğini iki bin yirmi üç yılından bu yana yüzde otuz beş artırdı. Sadece Husiler milyonlarca dolarlık silah ve teknik destek aldı. A B D, varlığının savunma amaçlı olduğunu, büyüyen tehditlere karşı bir kalkan olduğunu, yeni tehditleri davet eden bir kılıç olmadığını savunuyor. Beyaz Saray, Vinson'un ve muhtemelen daha fazla uçak gemisi saldırı grubunun konuşlandırılmasının, seyahat özgürlüğünü korumak, saldırganlığı caydırmak ve bölgeyi istikrara kavuşturmak için tasarlandığını vurguladı. Duygusal terimlerle, Amerikan liderliği kendini kanamayı durdurmak, küresel ticareti hareket ettirmek, müttefikleri korumak ve daha fazla tırmanışı önlemek için devreye girmiş olarak görüyor. Ve çatışmayı bu şekilde çerçevelediğinizde organize bozulmaya karşı barışın savunması olarak haklı bir misilleme anlatısı oluşturursunuz. Tırmanma değil, provokasyon değil ama koruma. Ama tek bir gemi yeterli olmayabilir. Öyleyse gölgede bir güç yükseliyor, U S S Nimitz sahneye katılırsa ne olur? on Takviye güçler yükseliyor. U S S Carl Vinson, pozisyona giren tek dev değil. Geçtiğimiz hafta uydu görüntüleri, Amerika'nın en eski aktif nükleer enerjili uçak gemisi olan U S S Nimitz'in Guam'daki bakım işlemlerinden çıktığını gösterdi. Resmi Pentagon kaynakları varış noktasını doğrulamamış olsa da birçok savunma analisti Arap Denizi'ne doğru bir hareket olabileceğini öne sürüyor. Eğer konuşlandırılırsa Nimitz, Vinson'a katılacak ve bu, bölgenin iki bin on yedide IŞİD operasyonlarının zirveye ulaştığı zamandan bu yana gördüğü çift uçak gemisi varlığı yaratacak. İki uçak gemisi anında fırlatmaya hazır yüz yirmi saldırı uçağı anlamına geliyor. Destek gemileri, denizaltılar ve muhripleri ekleyin ve global erişime sahip bir yüzen savaş alanınız var. Ama hepsi bu değil. Daha güneyde Hint Okyanusu'ndaki uzak bir adada Diego Garcia büyük bir şekilde yeniden faaliyete geçti. Bir zamanlar sessiz bir lojistik merkezi olan bu yer şimdi hareketlilikle dolup taşıyor. Amerikan Bilimciler Federasyonu tarafından analiz edilen taze uydu fotoğrafları pistte en az üç B iki Spirit gizli bombardıman uçağının park ettiğini gösteriyor ve birlikte korkutucu bir hesaplama oluşturuyor. yüz seksen uçak, iki uçak gemisi ve zaten menzil içinde bir bombardıman filosu. Washington için soru artık bir şeyin olup olmayacağı değil, ne kadar kötüleşeceği ve ne kadar hızlı yayıldığı. on bir. İran reddederse ne olur?
Bir senaryo gökyüzünde başlıyor. Eğer İran, Husilere füze desteğini sürdürür ve herhangi bir nükleer denetimi reddederse, A B D hassas hava saldırıları başlatabilir. Hedefler arasında Natanz ve Fordow gibi nükleer tesisler, füze depolama alanları ve insansız hava aracı üretim merkezleri bulunacak. Bunlar kolay hedefler değil. Birçoğu yerin derinliklerine gömülmüş veya dağların içinde gizlenmiştir. Ve işte burada B iki bombardıman uçakları devreye giriyor. Yüksek irtifadan, görünmeden sığınak delici yükler taşımak üzere tasarlanmıştır. Ama birçok kişinin göz ardı ettiği kısım şu: İran karşılık verecek. İran'ın cephaneliği çok geniş. A B D istihbarat raporlarına göre İran'ın üç binin üzerinde kısa ve orta menzilli balistik füze bulundurduğu, bunların birçoğunun A B D üslerini, İsrail'i ve hatta Avrupa'nın bazı bölgelerini vurma kapasitesine sahip olduğu bildiriliyor. Aralarında Fateh yüz on, Zolfaghar ve Şahab üç füzeleri var. Bunların birçoğu yol mobil. Bu da onları takip etmeyi ve fırlatılmadan önce imha etmeyi zorlaştırıyor. iki bin yirmide İran, Irak'taki A B D güçlerine bir saatten az bir süre içinde on altı balistik füze fırlattı. O silahlar o zamandan beri daha doğru ve hızlı hale geldi. Ve şimdi U S S Carl Vinson dev, güçlü ve savunmasız vurulma mesafesinde. Eğer Vinson daha da yaklaşırsa füze menzilinin içine girecek ve İran bekliyor. O an savaş sadece stratejiyle ilgili olmayacak, saniyelerle ilgili olacak. Radar uyarıları, interceptor fırlatmaları ve bir füze su hattına çarpmadan önce alınması gereken kararlarla ilgili olacak. Bölge alevlenecek, petrol fiyatları yükselecek, küresel pazarlar sarsılacak ve milyonlarca sivil ve asker kimsenin gerçekten istemediği bir çatışmaya çekilecek. Savaş, barış veya daha kötü bir şey mi? Son bölümümüzde hepsini bir araya getiriyoruz. on iki. Savaş, barış veya daha kötüsü. Gemiler pozisyonda, jetler silahlandırılmış, diplomatlar hala gelmeyen bir yanıtı bekliyor. Son aylarda Orta Doğu bir dönüm noktasına yaklaşmış durumda. Husiler Kızıldeniz'de şiddeti yeniden alevlendirdi. İran nükleer müzakereleri reddetti ve vekilleri silahlandırmaya devam etti. A B D eşsiz askeri güçle yanıt verdi. İki uçak gemisi, yüz seksen uçak ve zaten menzil içinde gizli bombardıman uçakları. İstihbarat raporları de-escalation için hiçbir işaret göstermiyor. U S S Carl Vinson saldırı menzilinde kalmaya devam ediyor. U S Nimitz daha da yaklaşıyor. Diego Garcia'da B iki bombardıman uçakları yakıt ikmali yapmış ve bekliyor. Ve İran'ın füze ekipleri yüksek alarmda. Artık bu sadece füzeler veya petrol yolları ile ilgili değil. Bu, her hamlenin bir tetik olabileceği, kırılgan bir jeopolitik satranç tahtası ile ilgili. Ve bazen bu sadece savaş veya barışla ilgili değil. Bazen ikisi arasındaki şeyin en tehlikeli olanı, çıkmaz, kafa karışıklığı ve sürekli gerilim. Bir dünya gergin, bir bölge hareket halinde, bir süper güç hamle yapıyor ve bir gölge devlet ipleri çekiyor.
Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği çok seveceksiniz. Aşağıda kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülkeyi belirtin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.